Benim ilk videom. Size Minecraft'ta tuşlar kaybolunca nasıl geri getirilir onu öğreteceğim. Girelim. Dünyama girelim. Giriliyor arkadaşlar. Yükleniyor, yükleniyor. Yüklendi arkadaşlar. Arkadaşlar bir Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi tuşları kayboltturacağım ve geri getirttireceğim. Arkadaşlar bakın. Ayarlara gireceğiz. Ayarlara giriliyor. Ayarlardan videoya gireceğiz. Videoda baş üstü ekran gizle diyor ya. Ona basacağız. Tuşlar kayboldu. Tekrar gireceğiz. Ayarlar, video ve başüstü ekran gizle dediğimizde bakın tekrar oldu. Videomuzun yavaş yavaş sonuna gelelim arkadaşlar. Hoşça kalın.